Evet, karavanımızın aküsünü, yaşam aküsünü araçtan şarj edeceğiz bugün. Şu gördüğünüz DC-DC charger. Yani şöyle bir seçeneğimiz de var ama bu işte kesme özelliği vesaire olmadığı için Havensis'in şu ürünü çok sağlıklı bir ürün. O yüzden Megasel'i, lityum akü, bunlar biz araçtan şarj edeceğiz. Bunun akü çıkışını, yani şuradan motor artı eksi yazan çıkışı 10 milimlik kabloyla, 6 milim bile önermiyorum. 10 milimlik kabloyla aşağıdan şöyle ön kabline doğru getirip ucuna da şöyle sanayi tipi bir soket yaptım. Bu soketlerin bakın 4 çıkışı var. İkisini artı ikisini eksi yaptım. Çünkü 10 milimlik kablo sığmıyor. O kabloyu ikiye ayırıp yarısını birine yarısını birine olacak şekilde iki tanesi artı iki tanesi eksi. Çünkü kablo inceldiği zaman amper düşüyor. Şu Havensis'in şarjörü 30 amperlik. 6 milim ya da 4 milim kablo kullandığınızda 10 amper falan alıyorsunuz yani. Araç içinde akü tarafından aşağıdan böyle arabanın altından güzel bir kablolama yapacağız. O kablolama yaptıktan sonra arkaya bir soket yapacağız. Evet, kablomuzu aküden beri arabanın arka tarafına çektik. Şimdilik şöyle tampon demirine sabitledik. Şimdilik şöyle cırtlarla tutturduk. Oraya ben ayak yaptıracağım daha sonra. Daha sağlam olacak. Şu anda da sağlam, sıkıntı yok ama birazcık akü bağlantımızı yaptık. Şurada bir amfi sigortası var 50 amperlik, çünkü bu DC-DC charger en fazla 30 amper çekiyor. Fazlasını çekmeye çalışırsa ya da kısa devre olursa devreye girecek ve Allah korusun herhangi bir yangın vesaire olursa onu önleyecek. Buraya ince bıçak sigorta falan kullanmayın. Tamamen amperi düşürüyorsunuz. Direnç gösteriyor orada çünkü kablo inceldiği için. Bu kalınlıktaki kabloya en uygun sigorta şu gördüğünüz amfi sigortaları. Arasına da 50 amperlik, 100 amperlik ihtiyacınıza göre sigorta koyabilirsiniz. Evet, şu an bağlantımızı yaptık. DC şarjörümüz şu anda 20 amperle şarj ediyor. Çünkü şu anda 15 amperlik bir kullanım var. Akü dolu aslında. Yoksa 30 amperlere kadar çıkıyor bu kabloyla. 30 amperi görüyor yani. Şu anda herhangi bir problem yok. Akümüzü aracımızdan şarj ediyoruz. Karavan geri vitesi için de normalde 7 pin soket yerine 13 pin soket kullandım ki tek bir sokette hepsini halledelim. Burada 4 tane boş soket var. Kullanmadığım. Onları kullandım. Şöyle göstereyim.
Evet, şurada kablo var. Kamera var. Bu kamerayı böyle uzata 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 böyle kapline kadar bu kabloyu getirip bir görüntünün iki kablosu bir de artı eksi güç kablosu olacak şekilde 4 tane pine bunu monteledim. Aynı şekilde o pinlerin karşılıklarında burada monteledim. Aynı 4 tane pini. Boşta olan 4 tane pini. Evet, yani karavanın ana soketindeki boş pinleri kullanarak geri vites kablolarını şuradaki LCD ekrana getirdik ve burada kullandık. Çünkü aracın kendi geri vites kamerası farklı. İkisi aynı olmasın diye buna ayrı ekran koydum buraya. Sadece karavan takılıyken çalışıyor. Kontağı kapattığımızda zaten kapanıyor. Yani tek bir soketle geri vitesi de çözmüş olduk. Artık iki soketimiz var. Bir DC-DC charger akülerimizi şarj etmek için. İki sinyalizasyon ve geri park kamerası. Bunu ben böyle uzun süre kullandım. Şimdi yeni aracıma monte ettim. Eski aracımda kullanmıştım. Bu şekilde rahatça kullanabiliriz.